Merhaba sevgili oyuncular, merhaba tüm değerli izleyenler. Nasıl YouTube ünlüsü olunur? Herkesin sorduğu, merakla beklenilen soru bu. Bu soruyu yıllarca sordular. Bak yıllarca. Bana sordular, arkadaşlara sordular, özel olarak sordular, herkese sordular. Şimdi biz bu soruyu başka insanlara soracağız ki cevap alalım. Arkadaşlar nasıl YouTube ünlüsü olunur biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun abi? Oyun yapan adamsın, nasıl bilmezsin ya?
Biz oyun yapıyoruz.
Nasıl oyun yapılır diye sor söyleyelim. <laughs>
Çok basit bir cevap var bu sorunun. M S I yarışma et oyungezer nokta com nokta tr adresine videolarınızı göndererek ünlü olabilirsiniz. Ne oldu? Komiğinize mi gitti? Arkadaşlar geçen haftalarda duyurmuştuk biliyorsunuz. Yepyeni bir yarışma programına başladık. E, M S I YouTube ünlüsünü arıyor diye. Bu yarışma programı kapsamında ilk bölümü çektik. Easter Gamers T V'den Mete Özbey ile beraber oturduk ve sizden gelen videoları değerlendirdik. Birazdan o videolardan kesitler göreceksiniz. Ama videonun aslı maşallah elli beş dakika uzunluğunda taş gibi bir video olan aslı M S I'nin YouTube kanalında bulunmaktadır. Oradan da tamamını seyredebilirsiniz. Videolarınızı göndermeyi unutmayın. Daha on hafta sürecek. Biraz daha yürürsem arkadaş aşağı doğru düşecek. İyi misin?
İyi.
İyisin iyi. Hadi bakalım. Düş bakalım aşağı. Nasıl düşeceksin? Ha, düştü. <laughs> Birkaç noktaya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Videolarınız çok uzun olabilir, kısa olabilir. O sizin tercihiniz ama eğer bayarsak kapatırız. <laughs> Çünkü böyleyiz. Sert insanlarız yani. Çok video geldi. Ee, onun dışında M S I'nin listelerine bakmayı unutmayın. İlk aşamada beğendiğimiz videoları o listeye dahil ediyoruz. Ardından turu geçenleri tekrar beğeni işareti koyuyoruz M S I'nin kanalından turu geçenlere. Oradan da kendi videonuzun beğenilip beğenilmediğini görebilirsiniz. Çok beğendiğimiz, direkt turu geçirdiğimiz videolarsa direktman M S I'nin kanalında yüklü olarak görebileceğiniz videolar olacak. Kanalınızı kurun. Videolarınızı öyle gönderin. Çünkü direkt kanalınızı paylaşacağız video içerisinde. Zaten siz de göreceksiniz. Niye öpücük attım onu bilmiyorum. Saçma oldu. Bir gerek yoktu yani buna. Her hafta değerli bir YouTuber ile beraber bir eleme yapacağız.
Senin açısından çok büyük sıkıntı olur.
Şey olan şey diyen çok oldu zaten. Ya yedi dakika ama son iki dakikayı da seyretmeye vereceğim falan diyen çok oldu yani. Ben zaten e, şeyi iptal ettim.
Biz on gönderelim de. <laughs>
Hani vazgeçtim o muhabbetten yani. Konuştuk işte M S I'yle de. Hani beş dakika sınırını şimdilik yapmayalım dedik. Onun yerine şöyle bir format yapacağız. İstediğiniz kadar süreyle fo- e, video gönderebilirsiniz ama bu sizin lehinize de olabilir, dezavantajınız olabilir. Çünkü bu ne?
Evet. Ben değil.
Ben de değil.
Benim telefon sessizde. Ama benimki nasıl çalabilir ya?
<laughs>
Ya benimki sessizdeydi yemin ediyorum ya.
Herkes birbirine bakıyor. Ne olacak oğlum ya?
Daha demin.
Ne olacak?
Açayım mı?
İstersen kaç.
Alo. Alo. Tamam. Tamam. Tamam hadi bay. Tamam hadi bay.
Bizi bitirdi. Bizi bitirdi.
Efendim? Ha- hallederim. Şu an ben hallederim, tamam mı? Ben hallederim. Hayır hayır, ben gelince anlatacağım. <laughs> Çok yanlış zamanda aradın çok. <laughs> Anlatacağım, tamam hadi bay bay. Hadi bay bay. Çok özür dilerim.
Mete ya. Yok be abi, önemli değil hiç ya.
Hani video varken bunu yapmayın.
Olabilir.
Video çekiyorken.
Ya hiç önemli değil. Aynen. En azından kesin. Bak daha kesmedik.
Ya yemin ediyorum.
Tüm konuşma yayında.
Bak. <laughs> Ya ben çok özür dilerim.
<laughs> Yok be abi, ne olacak ya?
Heh, tamam. Okey.
Heh.
Sadece şeydi bu ya.
<laughs> Yapmayın, uyarı.
Hani yapmayın. <laughs>
Bunu evde denemeyin sakın.
Oyunda rütbe sistemi de var bu arada. Ağır ama
Ben editle ilgili bir şey söyleyeyim.
Hmm.
Ee, yandaki arkadaşın karakteri güzel olmuş.
Ama kazandım bomba atarak. Aa ölüyüm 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 ben ölüyüm.
Merhaba sevgili oyuncular. M S I YouTube Ne oluyor lan? Inception oldum.
Kim bu adam lan?
<laughs> Bu kim lan? Saçlı maçlı.
Saçlar uzun.
Ay şu an beni izleyen birini izliyorum ve o da beni izlediği zaman <laughs> böyle bir kuantum fizik çökecek yani, bir şeyler olacak.
Kameraya bakışa bak. <laughs> Biraz bir şey oldu ya. <laughs> Yalnız sana ne diyeceğim? Bu e, Türkiye'de yapılan korku filmleri var ya.
Aha.
Kapakları. Senin şurada yüzü biraz efekt versek.
<laughs> Değil mi?
Yemin ediyorum.
Yer.
Dabbe yedi. <laughs> Olur yani.
<laughs> Vizyonda izlersin beni yani ondan sonra.
Aynen. <laughs> Bakalım.
Şey böyle bir çok şey başladı, sonra böyle bir koyu verdi gitti ya böyle hani merhaba arkadaşlar hoş geldiniz.
Ya yapımcı koy vermiş.
Yalnızım ne demek lan <laughs> hani ben mi koyu vermeyeceğim diye.
<laughs> Ben mi koy vermeyeceğim? Türkçe altyazılı seriler gelecek.
Ne oldu oğlum, çok mu komiğine gitti?
Acaba <laughs> Dur dur anlatacağım, dur bunun olayını anlatacağım.
Ay sen yüzünden çeker.
Eğer yetiştirebilirsem. Ee, biri korku olacak, biri de e, normal bir ilerlemeli oyun.
Çok da sinirlisin ha. Yetiştirebilirsem.
Ben burada staja gelmiştim.
Harbi mi?
<laughs> Orada çektiğim bir şey mi? Bak mesela fragman bu. İzle. Bunun teliften müziği kalkmış halde.
Ha.
Tamam bak burada e, güzel bir müzik vardı aslında. Hani gaza getiren.
Acemi olarak tabii sen telife kurban gittin yani.
Tabii bu hani e, ama çok sonradan geldi biliyor musun?
Hayır, bunu niye gösterdim? Bak adam adam nereden nereye gelmiş.
Niye eğilerek başladın? <laughs>
Bak bunu niye gösterdim gördün mü? Adam ya hayır bunu şey yapmak için söylemiyorum.
Tabii tabii kesinlikle.
Gene iyi eyvallah ama yani hani şu anki videosunu açsanız adama dersiniz ki oha bu adam o adam bu dersiniz yani şu anki videosunu açsanız demezler mi öyle?
Şu bile. Şimdi yani bir de sonuncuyu aç istersen abi farklı.
Yani bir de sonuncu açayım da adamlar görsünler.
Hani burada gerçekten ekipman anlamında çok çok hani daha yeni başlıyorsun.
Rahat ol. Güzel abi şimdi.